Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Bismillah.
Niçin ölebilirim? Niçin ölebilirim? Bilgisayarın arkasındaki çocuk dediğine göre yetenekliyim. Yaşayan halimle beni kabul ettiklerini göremeyebilirim. Kapanırsa bu bedenim yarın kesin ana sayfana düşebilirim. Hikayem bitince gez hikayeleri, suratımı göreceğine eminim. Bu çocuk ne kadar yetenekli değil miydi? Bu motive değil mi? Desteğin için teşekkür ederiz. Biz hayattayken bunu görebilirdik. Şimdi gencecik bir bedenin daha bu oyundan çıkıp gittiğine sevin. Cenazem kalabalık olabilir. Hatırla kardeşimiz Vio gibi. Veyahut birkaç güne mezar başında sadece göreceğim ailemi. Peki ya Moti? Korkuyor musun ölümden? Tupac gibi, Biggie gibi. Beslerin sokakları ölüm peşinde gibi hissediyorsun, sıra senin. Paranoyaları gerçeğe çevir. Beslemek istiyordum yeteneğimi, bu ara korkuyorum diyebilirim. Allah'ım bir kere merhamet et, kalırım uzak dualarından. Daha da yakınlaşabilmem için mi yanına çağırdın kardeşim? Sahte ortam, yüzler, hisler, duygu yok. Bu gündem değişir, unutur gider, kimsenin ayrı yok. Ben hayattayken destek çık diye yalvaracak halim yok. Sen bunu göçtüğümde hatırlayacaksan buna ihtiyacım yok. Sikimde değil, dinlemeyin, saçmalayamam bu kesin ve net. Nasıl tınladığım değil önemli olmalı, ritimler üstüne ne söylediklerin. Sıkıştır kelimeleri ve olabildiği en anlamlı haline getir. Bütün yaptıklarım ölünce basit bir eşlek olabilmek için değil. Olmak istiyorum ölümsüz. Ölümsüz, ölümsüz, ha ölümsüz. Bırak gün gece dönsün, ha dönsün, dönsün. Olmak istiyorum ölümsüz, ölümsüz, ölümsüz. Bırak gün gece dönsün, bırak gün gece dönsün. Hep bir açlıkla başlardı eskiden o günler. Artık var mesafe aç geçirdiğim onca günden. Artık üzülmek değil önemli, her dakika gülmem. Bu güç fuzuli değil, yok edeceksen gerekli ölmem. Lapuş çizgini bil, bir tane daha çizeceksen ünlem. Bakan kusuru değil yaptığımı gör, gam yemeden ölmem. Her an bir puş gibi yaşarsan gerekebilir ölmem. Eve herkesten sonra girdin hep vicdanın kör bro. Sokakları evden daha çok sevdin bak vicdanın kör bro. Kulakların köpekten daha güzel işitti olma kör bro. Şaraplar yeminden daha çok içildi bak da gör bu katta.